Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Bakın ruj çiçekleri çok güzel, bir kısmı gitti. Yeni evlerine kavuştular. Bunlar da son kalanlar. İnşallah bunlar da yeni evlerine kavuşacaklardır yakın zamanda. Bakın çok güzeller. Hepsi de birbirinden güzel. Evet, böyle telgraflar da böyle satılıkta arkadaşlar. Bunlar fidelerimiz. Bakın fidelerimiz 35 TL idi. Böyle bakın bunlar. Evet şöyle. Fidelerimiz de gayet büyük büyük. Çok da hoş görünüyor. Böyle ruj çiçeklerimiz de bu şekilde. Evet. Yeni taze sürgünleri bir sürü. Evet, şu 150 TL idi arkadaşlar. 150'nin birisi gitti. Şunlar da 120 TL. Böyle. Çok güzeller bakın. O kadar güzel ki dalları, yeni dalları da var. Evet, şimdi bakımından bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi bu güzelliklerim her ikisi de yani çizgili telgrafta, ruj çiçeği de aydınlık ortamı çok seviyorlar arkadaşlar. Ama çizgili telgraf biraz daha güneşi seven bir tür. Ama aşırı güneş olmaması lazım. Aydınlık kesin olması gerekiyor. Şimdi bunu nasıl bir konumda, böyle yarı gölge yarı güneş konumda barındırmanız gerekiyor ruj çiçeğimizi. Suyunu da ihtiyacı oldukça sık sık su vermeyelim lütfen. Çünkü çok sık su verirsek onlar çiçeğimize zarar verebilir. Onun için toprağını kontrol edelim ve toprağı kurudukça bu güzelliklerimize suyunu verebiliriz. Şimdi mutfaktaki böyle haşladığınız sebze suları ve de şeyler olursa onlardan da verirseniz hiçbir sıkıntı olmaz. Tabii ki normal musluk suyuyla böyle dinlendirerek verirseniz de öyle de olur, fark etmez. Şimdi bunların böyle bakın. Bunlar bir süre sonra şeylerini, çiçeklerini dökecekler arkadaşlar ve biraz dinlenmeye geçecekler ve tekrar çiçeklerini açmaya başlayacaklar bu güzellikler. Tabii ki sevdiği konumdan böyle evinizde belirli bir konuma alıştırmanız gerekiyor ki orada baktığınız güzel oluyor. Oradan yerini hiç değiştirmeyin. Daha sık böyle çiçekleri olacaktır. Yani az bir dinlenme sürecinden sonra tekrar çiçeklenmeye başlayacaktır bu güzellikler. Şimdi öncelikle arkadaşlar bunları kargo yaparken, kargo yapınca mesela bunlar kargoda çiçekler biraz şey yapıyor. Hassas olduğu için dökme yapabiliyor.
Onun için hiç kaygılanmayın. Kısa bir süre sonra, ben de ilk aldığımda öyleydi. Geldiğinde bayağı, gelmeden önce bir tomurcukluydu gördüğümde, aldığımda. Ve geldiğinde tamamıyla tomurcukları dökülmüş, çiçekleri dökülmüştü. Ve tekrar sonra durduktan sonra yeniden alıştırdığım konumda tekrar yeniden çiçeklenmeye başladı bu güzellikler. Yani siz de kaygılanmayın. Öyle mesela aldığınız zaman, eve geldiği zaman böyle çiçeklerin dökülmüş olduğuna üzülmeyin lütfen. Çünkü bu güzellikler çiçek açmaya doymuyor. Aydınlık, yarı gölge yarı güneş olması gerekiyor. Bir de suyunu istediği zaman, böyle ihtiyacı olduğu zaman toprağı kurudukça verebilirsiniz. Eğer sık verirseniz ne olur? Fazla su çiçeklerimizin yapraklarını sarartabilir. Ve köklerinin de çürümesine de neden olabilir. Onun için ihtiyacı oldukça lütfen suyunu verelim. Toprağını kontrol edelim, kurumuş mu? Yani biraz da kurusa da hiçbir sıkıntı olmuyor. Yani kuru toprağa suyunu verebilirsiniz. Ve bunlar da öyle arkadaşlar. Bunlar çok fazla susuzluğa dayanamıyor. Bunlar da iyice kurudukça verebilirsiniz toprak tabii ki. Aynı şekilde bütün bitkiler için geçerli arkadaşlar. Bütün çiçekler için geçerli. Yani aşırı su bitkilerimizin kök çürümesine sebep olur. Bitkilerimizin ölmesine de sebep olur. Onun için buna çok dikkat edelim sulama işlemine. Bir de sulama işlemi yaparken ne yapacağız arkadaşlar? Mesela birinde yapraklarını yıkamıyorsak ikincisinde mutlaka yapraklarıyla birlikte böyle duş aldırarak sulamamız gerekiyor. Yapraklar da suyu çok seviyor o zaman. Ve onlar da sudan hem böyle üstünde herhangi bir toz ya da böyle böcek falan varsa tabii ki onların da suyla birlikte temizlenip böyle onlardan arındırılmış oluyor. Ve yapraklarımız daha güzel hem parlak oluyor. Ama her seferinde sulama yaparken yapmayalım. Böyle ara ara yıkarsak onlar için çok güzel olur. Yapraklarımız suyu seviyor arkadaşlar ve ondan da hem beslenmiş oluyor hem de böyle görüntüleri parlak parlak daha güzel, şahane görünüyorlar. Sizleri de tabii ki böyle güzel görünümleri mutlu edecektir arkadaşlar. Evet, bakın ne kadar güzel, böyle bakın yeni sürgünlerimiz geliyor. Ve harika, bakın taze sürgün olduğu ne kadar belli ki daha tazecik yapraklar. Evet, böyle.
Şimdi bunların da bazen böyle suladıkça tabii ki topraklarında eksilme oluyor arkadaşlar. Buralardan tekrar topraklarını çiçeklerimizin alt tarafına doldurabiliriz ve toprağımızı doldurduktan sonra da daha yani herhangi bir sıkıntısı olmaz böyle. Bakın harika, çok güzel. Muhteşem görünüyor şu büyük de. Şu videlerimiz 35 TL arkadaşlar. Şu anneye fiyat biçmedik. Öyle. Almak isteyen arkadaşlar da olursa Instagram hesabım işte buradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca mesajlar bölümüne de alt tarafa da nereden ulaşacağınızı tekrardan yazacağım ve oradan bakıp yazabilirsiniz. Eğer almak isterseniz, bu güzelliklerine sizlerin evini süslemesini isterseniz tabii ki. Bakın bunlar. Ruj çiçekleri çok güzel arkadaşlar. Dayanıklı çiçekler. Bak bu da dayanıklı çiçek. Hiçbir sıkıntı yok. Koca koca çiçekleri yani bu fiyata bulmanız da pek kolay değil. Onun için böyle. Ben bunları mesela iki dalını bu fiyata almıştım. Sadece iki dalını. Böyle bu şekilde sizlere bol bol hem siz faydalanın arkadaşlar hem de ben böyle bunlar büyüttükçe zevk alıyorum. Hoşlanıyorum böyle. Bunların büyümeleri bana keyif veriyor arkadaşlar. Ondan dolayı, yoksa ihtiyacım olduğu için satış yapmıyorum böyle. Bunları böyle büyütmek çok hoşuma gidiyor. Böyle daldan tekrar büyüdükleri, kocaman olduklarını gördükçe ben de mutlu oluyorum ve sizlere de uygun uygun inşallah gönderim yapmayı düşünüyorum böyle. Fazlalık oldukça tabii ki elimde. Evet. Abone olur, destek olursanız çok mutlu olurum. Beğeni, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Beğeni, yorum yapan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Elleriniz dert görmesin. Bakın böyle. Bu muhteşem çiçeklerle böyle. Hem abone olup bildirim zilini açarsanız bunlardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Böyle hem bakımlarını birlikte yapmış oluruz. Ve böyle hem de bu güzellikleri hep birlikte böyle videodan seyretmiş oluruz. Sizlerle paylaşmak da çok güzel oluyor benim için, mutluluk verici. Evet, hele de böyle beğendiğiniz zaman, siz de mutlu olduğunuz zaman ben daha çok mutlu oluyorum bunlarla ilgili böyle videoları paylaşmaktan arkadaşlar. Bakın o kadar güzel çiçekleri var ki bu güzelliklerimin. Öyle bakın.
Ruj çiçeği, ruj çiçeği. Bakın böyle bunlar kapları, bunlar rujları. Tam çıkması şöyle şu şekilde. Bakın ruja benzediği için ruj çiçeği buradan alıyor galiba ismini. Evet, aynen böyle bu şekilde. Çok muhteşem görünüyor böyle kırmızı kırmızı. Bunlar daha çok dallandıkça daha çok böyle çiçek açacaklardır arkadaşlar. Yani bunlar her dinlenmede biraz daha dal çıkarıyor ve daha çok çiçeklenme oluyor bunlarda. Böyle bu şekilde. Bu arada alan arkadaşlara da mutlulukla büyütmelerini dilerim inşallah. Güzelce, sağlıklı günlerde, huzurlu bir şekilde bunlarla mutlu olurlar onlar da. Evet arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.